Dedim.
Hadi o zaman. Oku attım, go.
Go. Attım içeriye. Ne oluyor?
Görüyorsun, görüyorsun, görüyorsun.
Oğlum biri vuruyor.
Onu da görüyorsun aga.
yetmiş sekiz vurdum. yetmiş sekiz öldü.
O da çekiyor. Better Reyna One abi.
Neler yapıyor? Evim var kanka. Bir saniye ölme. Bir saniye ölme. Bir saniye
hele hele ya. Ne yapıyor yine bak, ne uçuyor. Ben ne derdim ne helal lan helal helal.
Bekle, şu an çok güzelim.
Salak
aga, aga, bekle bekle aga.
Sen zekisin.
Helal sana be. Bekle.
Die line, die line with the boom pow. Every week now I switch to a new style. Two twelves in the back just blew out. Everything I do end up in the news now. Yeah, lead a club with a few now. Just some Hollywood girls and they do chill. I'm drunk, I'm drunk in the mood now. two A M, what you wanna do now?
Bir. Ya.
Söyleyeceğim video çıkarsa. Video çıkarsa söyleyeceğim de.
Bir A short kanka.
Mid rampa kanka.
A'ya- A C T'den gelecek.
Bunlar ne yapıyor oğlum? Her yerden geldiler lan.
Batu C T, evet. A link gelecek. Önünde olabilir adam.
Helal lan sana bak.
Site'de tek.
Biri A site, öbürü de Windows'dan aynen.
otuz vurdum sonuncuya.
Site.
Oy oğlum, ne yapıyorsun?
Bu ne ya?
Oyun bozuk, ben suçlu oluyorum. Hadi buna da iyi yaz. Hadi buna da iyi yaz. Çık yukarı. Buraya.
Site zıpladı bir. Duvar üstü bir öldü.
Ya ben öldüm yine ya sağımda.
Adam C S sağa girdi.
Elbow sağ.
M B K var.
Window alt, window alt.
Ne istersen kalk gel kendine. Furkan var. Excited.
One elbow, one
Don't die.
Spike alıp.
Neredeler kanka? C T'deler mi?
Bekliyor ama canım benim.
Kurun ya be ya.
Kur kur.
Bir tane daha C T.
Diğeri de midde. Aynen.
Ha, bir tane de C T'deydi, dikkat et.
Hı, biliyorum biliyorum.
C T'de kanka.
Nerede? Al suratıma.
Nice lan.
Dadi dadi.
Harbi.
Ne görecekler?
One more side, raise the side, raise the side.
Tamam, sol çıkma ya. Sol çık lan.
Uh, last city already, city.
B B B. I think B.
E B, a lot.
One heaven. Bro, plant, plant. Heaven, heaven, heaven.
Spike bende.
Hey! üç A, üç A.
Bir tane Cypher vardı midde. Cypher. Nice. Geliyorum.
Kör geldi.
I cover you mid. I slow one side.
seksen olan. Nice.
Nice one main.
Nice.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Gel buraya, yardım et. Ne demek kapıyı kapatacağım? Yardım et! Tamam çak. Tamam dur dur. Kaçtım. Kaçtım gibi düşün.
Kal orada kal, orada kal.
Aynen.
Geçirmem sana. Ben sıkarsam çık.
Geldim abi.
Tam hiç geçme. Bak şimdi izle, Crazy izle.
Yürüyün be aslanlarım benim. O drone uçuruyor, o zıplıyor, o gelmiş.
Lan. iki iki.
Aga ben ölürüm orada işte. Neden? Ya. Bak ya.
Let's get
Girdi mi? Evet evet. Sakin. Dört tutuyordu.
Anne arkadan gelmiş ya.
Enemy down. One enemy remaining.
Shift olmuş, sağ shift.
Long'da adam, long'da belli.
For you.
Çöz Sage çöz.
I will not die.
Çöz çöz. Heh.
Hadi bakayım.
Tamam gitme artık.
Kafadan. Dolduruyorum.
Tamam.
Bir düşman kaldı.
Yerde kal.
Seni yavaş ol.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Bir düşman kaldı.
Headshot. What's this?
One enemy remaining.
Blocking sight. I got the spike.
Mid'den silah alacak o.
Bir öldü. Bekle bekle, ben temizleyeceğim hepsini sıra sıra. Bekle, onu da öldürdüm.
Bekle, sakin.
Helal lan sana.
One enemy remaining.
M V P'li sal.
O ne oğlum? Bu ne lan?
Kardeşim.
Eray bunu öğrenmemiz lazım.
O ne?
Şuraya atıyor.
Söyleyeyim B.
Bak, gösterdi beni.
A'ya giremeyeceklerini anladılar. Ben
Hukka bir. iki iki. üç.
Nasıl
Side uçtu. Side.
A short var. A var. Lamba lamba.
Yerini elimle Bir düşman kaldı.
Spike yerleştirildi. Görevin daha bitmedi.
Yine ait
<laughs>
Dediğimiz gibi flash atıp pikleyecek bizi, anladın?
Alışmak. Eğlen.
Görüş kısıtlanıyor.
Körüm.
Oh, side.
Last side.
Nice.
I spy.
One under.
ten H P. ten H P like.
Can you heal?
Raise minus sixty.
I'm five H P. Allah razı olsun.
Spike planted. Last player.
To the right, right. On side.
Enemy remaining.
Solda. Ne oldu koçum? Beyler beraber kalın, bak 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 geldi. Aha.
kırk yedi kırk yedi kırk yedi kırk yedi.
Arkası sen arkası sen arkası ölme ölme lütfen ölme. Ölme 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 aga. Helal. Hayır hayır. Nasıl bu? Ne oldu?
Kazandık kazandık.
Oğlum ben. Aga slow motion.